Her Telden Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sizlere Bitexen e, e, borsasından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Bitexen'in bir e, kampanyası var. E, arkadaşını getiriyorsun, yirmi Bitexen alıyorsun e, ve arkadaşın da bu yirmi Bitexen'den yararlanıyor. Bunu biliyoruz. Peki bu e, bunun e, şartları e, sitesinde de var. Ben kayıt linkini de alta bırakacağım. Esas benim bahsedeceğim arkadaşlar bu değil tabii. Bu bir bir tanesi. Şimdi esas bunun şartını da söyleyip geçeyim. on iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki öncesi K Y C'sini doğrulamış kişilerin referansıyla arkadaşlar buraya üye oluyorsunuz. O zaman yirmi Bitexen alıyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli. Peki biz bu Bitexen'i aldık diyelim. K Y C'mizi onayladık. E, müşteri tanıma formunu onayladık. Bunların hepsini onaylandı ve aldık. Peki esas arkadaşlar sizlere bahsedeceğim e, Bitexen'in kendi sayfasında da vardı arkadaşlar. E, Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde bir kitleme olayı var. E, bu kitleme olayını birçok arkadaş bilmiyor ve yapmıyor. E, ancak buradan hiç yatırım yapmadan gerçekten para kazanılabiliyor arkadaşlar. Hemen ben size Bitexen'in kendi borsa hesabına gireyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada göstereyim. Şimdi bakın benim hesabım bu. Benim hesabıma gönderdiğim para miktarı, tabii siz Bitexen üyesi olduğunuzda size yirmi Bitexen verecek. Bakın yirmi Bitexen verecek. Dolayısıyla siz bu yirmi Bitexen'le neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Hiç para yatırmadan. Öncelikle arkadaşlar demin bahsettiğim kitleme kısmını yapabiliyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Bununla ilgili arkadaşlar hemen şuradan size Bitexen Club'ı göstereyim ben. Bitexen Club'ımız var. Bitexen Club'ı normal indirebiliyorsunuz. İndirdik. Peki ne yapıyoruz? Bakın şurada bir kulüp ödülleri var. Şuraya girelim bakın. Buraya girdik. Diyor ki Bitexen tokenları kilitle, e, S F T token'ı airdrop'u kazan. Yani on dört gün buraya on Bitexen'i kilitleyeceğiz. Biraz önce yirmi Bitexen ücretsiz almıştık bakın. on dört günün sonunda arkadaşlar şu anki değeri e, kırk sekiz lira. Ama on dört gün sonra ne olacağını bilmiyoruz. on dört gün sonra hiç para vermeden kırk sekiz liramızı aldık. Şimdi geçiyoruz. Başka bir şey daha göstereyim şimdi. Şuradan göstereyim bakın. Şimdi E, Coin B var mesela. Coin B'nin şu anki değeri iki otuz sekiz ve elli Coin B veriyor sizlere. Bunu da arkadaşlar kitledik. Bakın o da kitli bizde. yüz on altı lira ediyor. yüz on altı lira bu var arkadaşlar. Sonra S F T token'ı biraz önce kitlemiştik bakın. O da burada ve B E S token'ı var. B E S token'ı yirmi altı lira. Tabii bu yüzde on düştü. Ee, daha yüksekti. Ee, on dört gün sonra ne olacağını bilmiyoruz tabii. Bakın sadece bunları kitlemekle üç yüz altı lira para elde ediyoruz arkadaşlar. Bu kitleme e, Bitexen borsasında sürekli var. Dolayısıyla siz bu yirmi Bitexen'i hiç harcamadan sürekli kitleme yaparak para kazanıyorsunuz. Yatırım yapmıyorsunuz. Arkadaşlar hiçbir şekilde e, bir para e, alışveriş yapmıyorsunuz. E, işte hacim yapmıyorsunuz. E, dolayısıyla buradan çok rahat arkadaşlar e, para kazanabiliyorsunuz. Bunu değerlendirmenizi istiyorum. E, aşağıya linkte bırakıyorum. Bitexen üyesi değilseniz hemen Bitexen üyesi olun. Kampanyadan yararlanın. Zaten e, bu kampanya arkadaşlar sınırlı. E, dolayısıyla bakın hemen şuradan da onu göstereyim. E, şuradan hemen referans kodumla girebilirsiniz. E, rahat rahat e, Bitexen üyesi olursunuz ve Bitexen'e bu şekilde Türk lirası yatırabiliyorsunuz. İsterseniz Türk lirası da yatırıp hani ben e, buna üyeydim ama dolayısıyla Bitexen'im yok derseniz bir yirmi Bitexen alırsınız bir kereliğine. Peki ne kadar tutar? Yaklaşık yüz on beş lira falan. Yani yüz lira, yüz hatta yüz lira, yirmi bir Bitexen yüz on beş lira olduğunu yüz lira falan. Ama yüz liranın karşılığında da bakın e, bu üç yüz yedi lira, üç yüz altı lira neyse bunu elde edebilirsiniz. Ama benim tavsiyem üye değilseniz aşağıdaki linkten üye olun. E, ayrıca benim referansım olarak üye olursanız size e, elli lirasında ben iade ediyorum. E, sadece referansınızı gördüğümde bana hesabınızı atarsınız. Ben de size e, bana gelen e, airdrop e, ödülünü e, size e, elli lirasını gönderirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.